Arkadaşlar bakın, ben internetten ürün alırken kullanıcı yorumlarına kesinlikle bakıyorum. İnsanlar beğenmiş mi, beğenmemiş mi, kaç puan vermişler, buna göre ürünün kalitesini anlamaya çalışıyorum. İşte internette gezinirken böyle bir kulaklıkla karşılaştım. Bu kulaklığa gelen yorumların %98'i olumlu. Birçok farklı siteden kontrol ettim. Acaba bir sitede bot mu atmışlar falan diye düşündüm. Yo, yani yine aynı. Neredeyse herkes 5 puan vermiş, çok iyi demiş, mikrofonu şöyle yok böyle. Bu kulaklığa bir bakmalıyız arkadaşlar. İşte konuğumuz Rampage Scorpy. Kağıt üzerindeki özelliklerine zaten hiç bakmaya bile gerek yok. 7.1'inden tut 50 mm'lik sürücülerinden RGB aydınlatmasına kadar birçok özellik mevcut. Ama tabii ki iş gerçek hayattaki performansa bakıyor. Öyle kağıt üzerine yazmakla iş bitmiyor arkadaşlar. Şimdi hiç boş boş konuşmaya gerek yok. Kutu açılımıyla başlayalım. Alo. Şimdi ben de ürünü sizlerle birlikte açtım. İlk defa elime alıyorum. Yorumlarımı yapacağım ama yorumlarımı yapmadan önce ürünün fiyatından bahsedeyim ki fiyatına göre yorumumuzu yapalım. Ortalama şu an piyasada 220 liraya satılan bir kulaklık. Açıklamalar kısmını yine bulduğum en uygun fiyatlı linki koyarım. Oradan yine bir güncel fiyatını kontrol edersiniz. Malzeme kalitesi 220 liraya göre oldukça tatmin edici. Plastiğinin tok, sağlam bir hissiyatı var. Ayrıca kulaklığın iskeleti metalle yapıldığı için güven veriyor. Yani kolay kolay kırılacak gibi gözükmüyor. En çok hoşuma giden detay ise kesinlikle kafa bandı oldu. Şu zamana kadar birçok kulaklık inceledim bu kanalda ve kafa bandı en yumuşak kulaklıklardan diyebilirim arkadaşlar. Bu ergonomi anlamında kesinlikle bizlere çok şey kazandıracaktır. Ve bizlere çok şey kazandıracak ikinci detay ise kulaklığın tasarımsal yapısı. Bakın yuvarlak yapıda değil, oval yapıda bir kulaklık olduğu için kulağınızı tamamıyla çevreleyebiliyor. Neden? Cevabı çok basit. Kulağımız da çünkü aynı yapıda. Yuvarlak olduğu zaman bazı boşluklar kalabiliyor ki genellikle uygun fiyatlı kulaklıkların yuvarlak yapıda olduğunu görüyoruz. Yüksek fiyatları çıktığımız zaman genellikle oval yapıda kulaklıklarla karşılaşıyoruz. Kulak petleri de yine aynı şekilde gayet yumuşak, yapay deriden yapılmış ama kafa bandının çok çok daha yumuşak olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bunu kafanıza göre ayarlıyorsunuz buradan ve ayarladıktan sonra kafanıza takıyorsunuz. Ergonomisini yorumlamam gerekirse Bayağı rahat. Hakikaten bayağı rahat bir kulaklık. Kulağıma oluşturduğu baskı sıfır gibi bir şey. Bakın tamamen içine alıyor ve sadece kulağımın çevresine bir baskı oluşturuyor arkadaşlar. Zaten kafamdaki baskı da yumuşak kafa bandı sayesinde yok denecek kadar az. Yani acayip rahatım şu an. Ayrıca çok sağlam tuttu arkadaşlar kulağımı. Asla böyle düşecek, rahatsız edecek gibi gözükmüyor. Bu sıkı tutması uzun kullanımda bir dezavantaja da dönüşebilir. Bundan rahatsız olup ara sıra çıkarmak isteyebilirsiniz. Kulağınızı tamamen kapattığı için terleme yapabilir mesela. O yüzden kullanırken ara sıra çıkarıp şu şekilde boynunuza asmakta fayda olacaktır. Boynunuza astığınız zaman da hiç rahatsız eden bir yapısı yok. Bu arada onu da söyleyeyim. Zaten kulaklığın kendisi de şöyle eğim alabildiği için, hareketli olduğu için hem kulağınıza taktığınızda hem de boynunuza astığınızda bir rahatsızlık vermiyor. Gerçekten ergonomisini beğendim arkadaşlar. Üst seviye kulaklıklardan hiç de geri kalır bir yanı yok. Kullanıcıların yaptığı yorumlara katılıyorum. Bilgisayara takmadan önce kablosunu biraz yorumlayacağım. Kablosunun yapısı oldukça ilginç. İncelediğim kulaklıklar arasındaki en ilginç kablolardan diyebilirim. Kumaş sarım ama kullanılan kumaş çok kalın ve bayağı halat gibi bir yapıya sahip. Kameraya yansıtabilecek miyim bilmiyorum ama arkadaşlar biraz daha farklı bir dokusunun olduğu baktığınız zaman bile zaten belli oluyor. Kablosunda bir adet kumandası da bulunuyor. Bu kumandası üzerinden aydınlatma modlarını değiştirebiliyorsunuz ya da açıp kapatabiliyorsunuz. Bunu daha bilmiyorum, bakacağız. Mikrofonunu açıp kapatabiliyorsunuz. Bir de ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Mikrofonunu açıp kapatabiliyoruz da mikrofon nerede kardeşim diyenler için hemen gösteriyorum. İşte burada. <laughs> Ya bak, bu olaya gerçekten bayıldım. İlk defa bir kulaklıkta bu şekilde kullanıldığını görüyorum. Normalde çıkarılabilir mikrofonlar görürüz yüksek fiyatlı kulaklıklarda. Çıkarırsınız ve mikrofonu bir kenara koyarsınız. Daha uygun fiyatlı kulaklıklarda mikrofon çıkmaz, böyle yukarıya kaldırırsınız. Görüş alanınızdan çıkarırsınız. Burada muhteşem bir tasarıma gidilmiş. Çıkarılabilir mikrofonlardan bile daha iyi bir tasarım bence. Mikrofonu şöyle içine sokup çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Siz mikrofonu açtığınız zaman baya baya uzun mikrofonlu bir oyuncu kulaklığına dönüşürken mikrofonu tekrardan içine soktuğunuz zaman sanki hiç mikrofonu olmayan bir kulaklıkmış gibi gözüküyor. Hiçbir şekilde görüş alanınıza girmiyor. Gözüme bir dezavantaj çarpmadı da değil, onu da söyleyeyim. Bakın mikrofonu açtığım zaman şöyle biraz yukarıya doğru bakıyor. Ben bunu aşağıya indirmek istediğimde beni uğraştırabiliyor. Yani iyice şöyle elinizle bükmediğiniz sürece arkadaşlar aşağıya pek inmiyor. Kolayca şekil alabilir bir mikrofon değil. Yani ağzınıza getirmeniz için şöyle iki elinizle Biraz uğraşmanız gerekiyor. İyice ayarladıktan sonra ağzıma yakın bir konuma getirmiş oluyorum. İşim bittiğinde de tekrardan böyle kapatabiliyorum. Artık kulaklığı bilgisayara takalım ve öncelikle aydınlatmalarına bakalım. Aydınlatmaları açıldı. RGB aydınlatma demiştik. Eminim çoğunuz biliyorsunuzdur. Bir RGB aydınlatmada 16.8 milyon farklı renk oluyor ki burada renklerin sürekli geçiş yaptığını görebilirsiniz. Buradaki tuşa aydınlatma modu olabilir demiştim hatırlarsınız ama bu tuşla sadece aydınlatmayı açıp kapatabiliyorsunuz. Bak işte bu olmamış. Neden olmamış? Çünkü kulaklığa zaten güzel bir aydınlatma koymuşsunuz. Parayı verip RGB yapmışsınız. E tamam da madem ki bu kulaklık RGB ise ya içine neden 2-3 tane veya 3-4 tane veya 4-5 tane veya 10-20 tane, tamam <laughs> abartmayalım, aydınlatma modu koymuyorsunuz. Hiç olmazsa birkaç tane böyle düz renge geçebilseydik falan, sadece açıp kapatma imkanı koymuşlar. Bakın kulaklıkta bunu yapabilecek donanım var. RGB aydınlatma mevcut. Sadece yazılımsal olarak eklenmemiş. Buradaki eleştirim de zaten kulaklığın var olan aydınlatmasını daha efektif bir şekilde kullanabilirdiniz yönünde. Onun dışında RGB aydınlatmasını ben beğendim. Her iki tarafında da böyle yanıyor. Oldukça sade bir aydınlatma zaten. Sadece Rampage logomuz aydınlanıyor ve yanındaki çember şeklinde çizgisel aydınlatma yanıyor. Yani ben mesela tasarımına uygun aydınlatma tercih edilmesinden yanayım. Gidip de şık ve sade duran bir kulaklığa siz her yerine RGB ışıklar koyarsanız biraz abes duracaktır. Ki bu kulaklığa da tam ayarında konulmuş diyebiliriz. Bir de görüyorsunuz mikrofonunda bir aydınlatma bulunuyor. Mavi. Mikrofonu kapatınca bu aydınlatma kapanıyor mu? Hayır, kapanmıyor. Bakın şu anda mikrofonu kapattım. Aydınlatma hala açık duruyor. Bu da olmamış. Yani mikrofondaki aydınlatma bir gösterge olarak kullanılabilirdi. Biz mikrofonu kumandasından kapattığımız zaman aydınlatma da sönebilirdi. Böylelikle mikrofonun açık olup olmadığını anlardık aydınlatmaya bakarak. Veya mesela şöyle çektiğimiz zaman aydınlatma açılırdı. Şöyle taktığımız zaman geri kapanırdı. Bakın bunlar hep benim fikirlerim. Yani kafa zehir arkadaşlar. Kafa zehir çalışıyor. <laughs> Şimdi kulaklığı takalım ve biraz ses kalitesine bakalım. Bas hiç yok değil. Hafif de olsa alttan alttan basları vuruyor. Midler ve tizler gayet temiz çıkıyor. Onu söyleyeyim. Kaliteli bir ses var arkadaşlar. Genellikle bu fiyat segmentindeki oyuncu kulaklıklarında biraz mid ve tizler falan geri planda kalabiliyor böyle. Derinden gelebiliyor. Ama bu kulaklıkta dikkatimi çeken harbiden net bir şekilde duyuluyor. Yani birkaç farklı müzik dinledim. Abi bangır bangır dinleniyor. Hiçbir sıkıntı yok. Cidden beğendim. Ben bir şarkı dinlerken tiz sesleri, arka plandan gelen sesleri, vokalleri net bir şekilde duymak istiyorum ve bu kulaklıkta net bir şekilde duyabiliyorum. Bu benim için çok önemli. Ha, her kulaklık öyle olsun demiyorum. Tabii ki mesela kimisi Bas sever. Boğuk ses de gelse baslı olsun ister. Ama ben arkadaşlar biraz daha seslerin net duyulmasından yanayım. Bozulmamasından yanayım. Ki bu kulaklıkta zaten o performansı alabiliyoruz. Bas konusunda birçok kişinin kafasında soru işareti olabiliyor. Şunu söyleyebilirim. Kulaklığın bas performansı işte. Yani ortalama seviyede. Ne öldürür ne güldürür diye bir tabir var ya arkadaşlar. Aynen öyle bir bası var. Hiç yok diyemeyiz. Hatta güzel bir equalizer ayarı yaptığınız zaman eminim kulağınıza hoş gelebilir. Ama bangır bangır bas istiyorsanız yok abi, o yok. Peki oyun performansı. Hadi bakalım. Şu an ses buradan geliyor arkadaşlar. Şöyle şuramdan geçiyor. Ön çaprazımdan, sağımdan, arkamdan, nereden gelirse gelsin sesi anlayabiliyorum. 7.1'in olayı bu zaten. Ki çoğu sanal 7.1 kulaklık aynı çalışma mantığında olduğu için aslında ses kasma performansı da diğer 7.1 oyuncu kulaklıkları gibi iyi. Ha, burada bir avantajı da var. Sesleri çok net duyduğunuz için mesela savaş oyunlarında falan düşmanın ayak seslerini de net bir şekilde duyuyorsunuz. Anladık artık, sesi bırak, ben bununla arkadaşlarımla konuşacağım, yayın yapacağım, video çekeceğim, mikrofonundan bahset diyen arkadaşlara sesleniyorum. Sinirlenmeyin yani, mikrofonu da anlatacağım şimdi. Hemen ses kaydını başlatacağım. Bakın söylediğim mevzu şu an mesela ben mikrofonu ayarlamakla uğraşıyorum. Bunun olmaması lazımdı. Biraz daha basit olması lazımdı bu mikrofonu ayarlama işinin. Tamam, şimdi oldu. Evet, şu an yaka mikrofondayım. Sesimi yaka mikrofonundan duyuyorsunuz.
Şu anda ise kulaklığın mikrofonundayım. Sesi bu şekilde kaydediyor. Seste oynama, düzenleme hiçbir şey yok. Ses kayıt programını açtım ve kayda başladım. Duyulan ses bu. Yayın yaptığınız zaman duyulacak ses bu. Arkadaşlarınızla konuştuğunuz zaman duyulacak ses bu. Dip ses var mı dinleyelim. Artık yorumu siz yaparsınız. Çünkü şu an ben dinleyemiyorum arkadaşlar. Ben de sizle montaj sırasında dinleyeceğim. O zaman
Şimdi yaka mikrofonumuzdayız. Evet, mikrofonuna da baktık, sesini yorumladık, kalitesini falan anlattık. Bir şey kaldı mı onu düşünüyorum. Umarım anlatmadığım bir şey kalmamıştır. Aydınlatmasını anlattım, oyun performansını anlattım, ses kalitesini anlattım, mikrofon kalitesini anlattım, malzeme kalitesini anlattım. Başka bir şey kaldı mı? Yok, kalmadı. Sanırım kalmadı. Ha, bir saniye, bir şeyden bahsetmedim. Dur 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 dur. Çıkmayın. Ses yalıtımından ve ses yüksekliğinden bahsetmedim. Ya ben de ne ciddiyetsiz bir inceleme kanalıyım. Arkadaşlar çıkmayın lütfen. Bunu da anlatacağım. <laughs> Şimdi ses yalıtımı için hemen testimizi yapalım. Bakın şu an gayet yüksek sesle dinliyorum müziği. Bir susayım, ses size geliyor mu? Geliyor mu bilmiyorum. Ben açıkçası şu an kendi sesimi duymuyorum. Gerçekten iyi bir ses yalıtımı var. Ses yüksekliği bayağı fazla. Onu söyleyeyim. Yani son sese getirdiğiniz zaman sağır olma ihtimaliniz yüksek arkadaşlar.
I was supposed to be rocking, but really they wish they been.
Tamam, bunları da anlattığımıza göre artık videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Kulaklıkla ilgili yapılan olumlu yorumları şimdi daha iyi anlıyorum arkadaşlar. Ben açıkçası bayağı beğendim. Benden de bir 4,5 yıldız gelir arkadaşlar bu kulaklığa. Eklenebilecekken eklenmeyen özelliklerinden dolayı kırıyorum yarım puanı. Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtin. O zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.